Cumhuriyet Halk Partisi olarak tam bağımsızlığa, özgürlüğe, insan haklarına, insanlara sahip çıkmaya, Cumhuriyete sahip çıkmaya ve bunun adına meydanlardayız. Ben sizle beraber bir daha Büyük Önder Atatürk'e saygılarımı sunuyorum.
İktidarda bulundukları 10 yıldır kullandıkları dille, sergiledikleri icraatlar ile temel dertlerinin Cumhuriyetle ve onun kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le hesaplaşmak olduğunu pek çok kez açığa çıkan bu zihniyet ülkemizi hızla karanlığa sürüklüyor.
Cumhuriyeti kuran bir başkomutanın ve çağdaşlık projesinin eseridir Türkiye Cumhuriyeti. Bu çağdaşlık projesi sonsuza dek yaşayacağız. Ve biz yine sonsuza dek o aslanlı yoldan tertemiz ellerimizle, tertemiz vicdanlarımızla Anıtkabir'e, Atatürk'e yürümeye devam edeceğiz. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı sevgiyle kutluyorum. Yarın görüşmek üzere.